Hepinize selamlar. Instagram'da bir hikaye atmıştım. Aslında bir deniz kampı için nereye gidebilirim diye bir soru sormuştum. Sonrasında İzmir'e karar vererek yola çıkmıştık. Fakat yolda yine bir değişiklik yaptık. Antalya, Alanya'ya kadar uzandık. Bunun en başlıca sebebi de pandemi oldu. Bildiğiniz gibi benim bir kronik rahatsızlığım var ve bundan dolayı çok sakin olan bir kamp alanı aradım. Ama biraz da böyle mevsimler ve pandemiden dolayı insanların boşta olmasından kaynaklı sanırım kamp alanları biraz daha doluymuş. Bu yüzden Antalya Alanya İncekum Tabiat Parkı kamp alanına geldim. Burası gelmeden önce birkaç kişiyle görüştüm. Bu alan sahiplerini de işletmecileri de aradım. Onlardan da bilgi aldım. Çok fazla kalabalık olmadığı için tercih ettim. Şimdi güzel bir kamp alanı. Instagram'da hikayeler attıkça bol bol sorular geldi. Artıları eksileri biraz bahsedelim. Çünkü deniz kampı dediğimiz zaman özellikle aileyle birlikte gidecekseniz çok fazla bir seçenek yok. Aslında denize sıfır ve orman içerisinde olan deniz kampı anlamında çok fazla seçenek yok. Bu yüzden bu İncekum Tabiat Parkı benim oldukça hoşuma gitti. Bununla ilgili de sizlere bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Şimdi gelmeden önce yorumlara baktım. Direkt her kamp alanı dediğimiz zaman aklımıza gelen bir soru var. Soru işareti var. Bu ne? Tuvaletleri temiz mi? Gelmeden önce internetten biraz araştırdım. Tuvalet kirliliği ile ilgili 3-5 tane yorum vardı. Fakat sanırım tam sezonda olmadığımız ve alan dolmadığı için böyle bir sıkıntı görmedik. Tuvaletler sürekli temizleniyor. Hemen şu an benim sağ tarafımda bir tuvalet var. Bizim kullandığımız alan. Tuvalet ve duş hepsi bir arada ve oldukça temiz durumdalar ve gün içerisinde en az 3-4 kez temizlemeye geldiklerini görüyorum. Yani sezon içinde kalabalıktan dolayı belki bu süre olmayabilir ama sezon dışında oldukça güzel diyebilirim. Az kalsın devriliyordu bir motorlu. Yan taraflarda otel bölgeleri, yan ve arka tarafta otel bölgesi var. Akşam saat 8 civarında bir müzik yayını oluyor. Akşamları ufak tefek onların seslerini duyuyoruz ama çok fazla da rahatsız edici bir durum değil. Şimdi gelelim asıl konuya. Pandemide güvenli midir? Şu an bulunduğumuz alan, bunu ayrıca videoların üzerinde ekleyeceğim zaten. Bulunduğumuz alan bir kareyle örülmüş bir alan. Çadırımızı buraya koyuyoruz ve sadece bu alan içerisinde bizim çadırımız oluyor. Yani insanlar giriş yapmadığı sürece herhangi bir sıkıntı, sosyal mesafe ya da maske gibi bir duruma ihtiyaç duymadan kampınızı tamamlayabiliyorsunuz. Denize en yakın olan yerler biraz kalabalık. O yüzden biz biraz daha yukarı bölümü tercih ettik. Buralar biraz daha sessiz, sakin. Alan 3'e ayrılmış durumda. Girişteki alan, daha doğrusu 4'e ayrılmış durumda. Girişteki alan bekar kampçılar için ayrılmış. Orada sadece bekar olan kampçılar çadırlarını kurup kamp yapabiliyorlar. Biraz ilerisine geldiğimiz zaman karavanlar için ayrılmış bir bölüm var. Ve onun ilerisinde de bizim kaldığımız...
Baba ne yapıyorsun ya?
Video çekiyorum.
<laughs>
<laughs> Beğendin mi burayı? Burayla ilgili video çekiyorum.
Güzel.
Tamam. O zaman gel yanıma sandalye çek, beraber anlatalım.
Gerçekten.
Şimdi bizim kaldığımız alan aile kamp alanı. Burası en geniş alan. Bu tarafa gel istersen Duru.
Bu taraftan daha rahat olabilir.
Tamam. Bizim kaldığımız alan aile kamp alanı. Burası en geniş alanlardan bir tanesi. Denize de yine yürüme mesafesinde. Ama dediğim gibi denize yakın olan yerler biraz kalabalık olduğu için biz biraz daha arka tarafa doğru geldik.
Aynen.
Şimdi dördüncü bir alandan bahsettim size. O dördüncü alanda piknik yapmak için, yani günübirlik olarak gelen ziyaretçilerin bulunduğu alan. Hem yani aslında bütün alanlara uzak bir alanda. Bu yüzden çok fazla bir gürültü kirliliği ve duman, mangal dumanı vesaire bize ulaşmıyor. Peki bu alanda, evet.
Ama sahil taraflarında var.
Peki bizim kamp yaptığımız yerde ateş yakılıyor mu?
Evet.
Yakılıyor ama nasıl yakılıyor? Sadece mangalda. Yani yer ateşi yakmak yasak. Hepimiz, gelen herkes kendi bulunduğu alan içerisinde mangalında ateşini yakabilir. Ama yer ateşi yakamaz, yasak. Değil mi?
Şöminede falan tabii ki yakabilir. Mangal gibi çünkü.
Kesinlikle.
Ama burada şömine ne arasın yani?
Yanında getirirsen olur. Büyük bir araban vardır, getirirsin belki. Biz şimdi böyle denizden geldik. Biraz da yorulduk, yürüyüş yaptık aslında. İskelenin taş iskele var onun oraya doğru. Ondan dolayı biraz böyle yorgun bir şekilde konuşuyoruz. Denizi de anlatalım. Deniz çok önemli.
Aynen.
Nasıldı denizi?
Güzel, bazı rüzgarlı havalarda çok dalgalı oluyor. Çok rüzgarsız havalarda da güzel oluyor.
Evet. Deniz kum bir plaj değil. Biraz çakıllı bir plaj.
Ama arkalara doğru kumlu.
Yine evet, arkalara doğru. Evet.
Çünkü deniz tarafları içindeki taşlar vurmuştur kesinlikle.
İskelenin oraya doğru ufak bir kum alanı var. Evet.
Orası da kumdur yoksa.
Kesinlikle. Denizin iç kısmı da çakıl ve ufak kayalardan oluşuyor. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka deniz ayakkabısıyla gelmeniz gerekiyor. Ama bu rahatsız edici bir durum değil. İnanın denizde yüzmesi oldukça keyifliydi. Yine alan içerisinde iki tane duş bölümleri var. Bu duş bölümleri birisi şampuan kullanamayacağınız hemen sahil kesiminde olan, birisi de biraz daha ileride şampuan kullanabileceğiniz bir duş bölümü var. Onun biraz daha ilerisinde yine alana ait olan, yani Milli Park'a ait olan bir çok çok güzel bir ne var? Bizim yürüdüğümüz iskele var. Değil mi?
Evet. Hem de deniz birazcık her zaman rüzgarlı havalarda soğuk olabilir. Çıkınca üşüyebilirsin ama o da normal, suya giriyorsun.
Evet ama yani bugün evet biz geldik yani,
Nasıl duşa girince üşüyorsan denize de üşüyorsun.
evet biz 3 gün içerisinde hiçbir sıkıntı yaşamadık. Deniz gayet güzeldi. 4. günde biraz rüzgar çıktı. Biz hangi aydayız? Ekim ayına geldik. Eylül'ün sonu, Ekim'in başındayız. Yani Eylül ayı için tercih ederseniz oldukça güzel, hem deniz anlamında hem ortamdaki kalabalık anlamında tercih edebileceğiniz yerlerden bir tanesi. Alan içerisinde alışveriş yapma imkanı, yani kampa geldin, eğer araban yoksa nerede alışveriş yapabilirsin?
Alan içerisinde bir tane büfe, bir market ve bir tane de fırın var. Çok fazla ürün gamı yok ama temel ihtiyaçlarınızı buralardan karşılayabilirsiniz. Yine dışarıya çıktığınız anda yürüme mesafesinde bir benzinlik var. O benzinlik marketinden de alışveriş yapabilirsiniz. Şehir merkezi, yani yürüyerek yaklaşık bir 20 dakika gibi sürer sanırım. 20 dakika içerisinde A101, BİM, tabii A101, BİM, Migros, Carrefour gibi bütün marketlerin hepsini bir arada bulabileceğiniz yer.
Arabayla bayağı çok arabayla. Ama arabayla vallahi bayağı çok kolay olur.
Evet, araçla 5 dakikalık bir yolumuz var. Bunun dışında mesela alanla ilgili ne söylememiz gerekiyor?
Çok kertenkele.
Evet, yani bir kertenkele var. Yani alanda çok fazla bir hayvanımız yok ama sadece kertenkeleler var.
Bu kalemum da var.
Aynen öyle.
Renk değiştirenlerden de var.
Bu kelemun yok.
Hayır, renk değiştirenlerden var.
Hadi öyle olsun.
Ama var, gördüm ben ağacın rengini almıştım.
Tamam. Zeminimiz toprak zemin ise toprak zemin ve hafif hafif taşlı zemin. Yani buraya gelirken <laughs> evet.
Ve bunlarla dolu.
Buraya gelirken şişme yatağınız ve sağlam bir matınız varsa hiçbir şekilde rahatsız olmayacak şekilde kampınızı tamamlayabilirsiniz.
Mesela böyle patlak bir şey, yani patlak bir şey getireyim. Yani böyle üşümem diyorsanız yok.
Evet. Evet.
O bir yalan olur çünkü toprak zemin ve soğuk. Akşamları rüzgarlı ya güneş olan, sabahları güneş olunca akşamları da hava sıcak oluyor. Soğuk olunca sabahları, akşam da soğuk oluyor.
Evet.
O yüzden matın her zaman sağlam olması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle mat önemli bir ekipman.
Mesela sıcak olduğunda hafif havasını indirebilirsiniz. Dolu ama soğuk olduğunda matın havasını doldurabilirsiniz.
Çünkü içerideki hava çok daha çabuk soğuyup bize soğukluk verebiliyor.
Ve tentenizi getirmeyi unutmayın.
Evet, tentenizi getirmeyi unutmayın. Ne kadar ağaçlık bir bölge olsa da bizim de şu an tentemiz var. Ne kadar ağaçlık bir bölge olsa da yakıcı kavurucu bir güneş var. Bu yüzden mutlaka bir tenteniz olmalı. Kamp alanı içerisinde bu bahsettiğim karelerin her karede değil ama yani yaklaşık 3-4 karede bir şey var.
Bazı karelerde
Elektrik panelleri var. Mutlaka bir üçlü priz yanınızda getirin. Elektriğinizi de buraya kadar çekebiliyorsunuz.
bizim
Ayrıca ve önemli bir konu daha. Burada bir buzdolabı kiralaması da yapabiliyorsunuz. Yani bizim kendi...
hem buzluk hem büyük var, hem buzluğumuz var, hem büyük hem küçük var bir de.
Evet. Evet, bizim kendi termosumuz vardı ama ihtiyaç olabileceği için sürekli çık gel yapmamak adına yiyecekleri muhafaza edelim diye soğuk soğuk içeceklerimizi alalım diye ufak bir mini buzdolabı aldık.
Şunu unuttuk.
Evet, duş ve tuvalet yan yana ama Duru gelmeden önce ben bunu söylemiştim. Bana hatırlattı ama şimdi ben onları söylemiştim.
Ben de söylemiş olayım artık.
Şimdi de ücretlerden bahsedelim. Yani ücretleri bu bölgeye göre en uygun olan işletmelerden bir tanesi. Biz biraz sezon dışı olduğu için sanırım 32 lira gibi bir ücret aldılar, değil mi? 32 liraydı. Yani çadır başı 32 lira veriyorsunuz.
Birazcık daha düşük olabilirdi.
Yok yok, aynıydı.
O kadar çok Olamaz yani.
32 lira bir çadır ücreti verdik. 2 kişi için bu, yani 2 kişilik bir çadır için 32 lira sadece çadır başı ücret alıyorlar. Oldukça da güzel fiyatları var. Bunun dışında eklemek istediğimiz bir şey var mı Duru'cum?
Birazcık düşünelim bence.
Bir tane çadır gördük. Böyle epeyli eşya vardı. Duru onlara ne dedi?
Evi taşımışlar ya bunlar dedim.
<laughs> Gerçekten evi taşımışlardı. Böyle koltuk takımları falan getirmişler.
Hem bir de bir şey diyeceğim.
Tamam.
Bazı masa sandalyeler bulunuyor ama sadece bazı kamp alanlarında.
Ha evet, onu da bir dakika dur, onu da söyleyelim.
Ben söyleyeyim ilk önce.
Tamam, bir dakika ben bir anlatayım.
İlk önce ben.
Ben bir anlatayım.
Bak ilk önce ben söyleyeyim.
Ben bir anlatayım. Tamam, ben bir anlatayım.
Ben söyleyeyim bak. Ben söyleyeyim.
Her kare söyle.
Her karede değil, bazı karelerde ya.
Aslında her karede var. Eğer taşırsan var.
Her...
Bazıları ikişer ikişer almışlar. Her karenin içerisinde bir tane oturabileceğiniz ahşap masa sandalye var.
Ama vallahi dezenfekte etmeden oturmayın yani şu korona döneminde özellikle.
Bunları da kullanabiliyorsunuz. Evet.
Kamp içinde bir tane damacana doldurma bölgesi bulunuyor.
Damacana.
Yani
Yani su doldurma bölgesi. Evet, yani böyle tuvaletlere girmeden de hani dışarıdan suyunuzu doldurup alana taşıyabiliyorsunuz.
damacana
Biz öyle birkaç tane pet şişeyle taşıdık.
ama zaten ama şöyle söyleyeyim, bazı yerlerde var. Bazı kamp alanlarının yakınında var. Tuvaletlerin dışında yok. Tuvaletlerin dışında var mı diyorsanız tuvaletlerin dışında yok.
Evet, ben bu arada bir şey ekleyeceğim.
Bir dakika, bazı kamp alanlarının yakınında, bazı kamp alanının uzağında olabilir.
Evet.
Bizim tam şurada var.
Ben yorumlarda da okuduğum bir şey vardı buraya gelmeden önce. Şu duşakabinlerle alakalı, duşlarla alakalı sıcak su sorunu varmış. Evet, yani tam bir sıcak su gelmiyor. Hafif ılık bir su şeklinde duşlarınızı alabiliyorsunuz. Bu da belki ilgilenenler için önemli bir durumdur. Çünkü bizim neyimiz var? Portatif duşumuz var. Biz duşakabinleri kullanmadan duşumuzu burada alıyoruz.
Hem el yıkıyoruz hem duş alıyoruz ki hayat bize güzel yani.
Hem bulaşık yıkıyoruz. Evet, hayat bize güzel. O zaman bir veda edelim arkadaşlara. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle doğayla kalın.
Ben de ben bir şey diyeyim. <laughs>